Cansu Dere'nin menajer Ayşe Barım'ın sahibi olduğu I D İletişim'den ayrıldığı iddiaları üzerine oyuncudan açıklama geldi. Gezi Parkı olaylarına ilişkin suçlamayla tutuklanan Barım hakkında hükümeti ortadan kaldırmaya teşebbüse yardım suçlaması yöneltilirken, savcılığın sevk yazısında etki ajanlığı ifadesi de yer aldı. Barım ifadesinde kendisine yönelik iddiaları reddederek Gezi Parkı'na yalnızca birkaç kez gittiğini söyledi. Osman Kavala ile ilişkisi sorulan Barım, yönetmen Fatih Akın'ın bir filminin tanıtım sürecinde Kavala'nın iş merkezinde bir etkinlik düzenlediklerini, irtibatlarının sadece bu çerçevede olduğunu belirtti. Barım'ın tutuklanmasının ardından Cansu Dere'nin I D İletişim'den ayrıldığı öne sürüldü. Milliyet'in haberine göre Dere, başka bir menajerle anlaştı. Sosyal medyada gündem olan bu iddialara yanıt veren oyuncu, Instagram hesabından bir açıklama yaptı. Dere, şirkette son bir yıl bulunduğunu ve Mart iki bin yirmi dörtte yollarını ayırdıklarını belirterek, "Ayrılığımın üzerinden on bir ay geçti. Dolayısıyla benim açımdan yeni bir gelişme yok. Hem sorularınıza hem de haberlere birinci ağızdan açıklık getirmek istedim" dedi.